Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kornişon turşular hazırlayacağız. Öncelikle kornişonlarımızı güzelce yıkıyoruz. Ben üç dört kere suyunu değiştirmek şartıyla güzelce tertemiz olacak şekilde yıkadım. Ve uç kısımlarını kesiyorum kornişonlarımın. Uç kısımlarını kestikten sonra delikler açmamıza gerek yok arkadaşlar. Bütün kornişonlarımı bu şekilde uç kısımlarını keserek hazırlıyorum. Toplamda dört kilo kornişon kullandım. Miktarı azaltıp çoğaltmak sizin e, isteğinize bağlı. Bütün kornişonlarımı hazırladım. Limonlarımı dileceğim. Limonlarımı uç kısımlarını kesiyorum. İnce ince dilimler halinde kesiyorum. iki adet limonumuz yeterli olacaktır. Limonlarımızı da hazırladıktan sonra kavanozlarıma yerleştireceğim turşularımı. Evet, kavanozumun dibine üç tane sarımsak yerleştiriyorum. Öyle illaki üç tane olması gerekmiyor. iki üç tane e, dibine e, sarımsağı yerleştirdikten sonra kornişonlarımızı yerleştiriyoruz. Gelişi güzel yerleştiriyorum. Bir tane acı biber atıyorum. Acı biber atmanız şart değil ama biz sevdiğimiz için ben bir tane iki tane her kavanoza ekledim. Sarımsak ekliyorum tekrar ve üzerine tekrar kornişon ekliyorum. Bu şekilde kavanozlarımı dolduracağım arkadaşlar. Oldukça bereketli turşu oldu. Güvenle tüketebileceğiniz lezzet garantili kütür kütür bir turşu tarifi. Bunun garantisini veriyorum size arkadaşlar. Sarımsak ilave ediyorum. Şöyle yaklaşık bir avuç attım. Tekrar bir tane biber yerleştiriyorum ve aralarına limon yerleştiriyorum. Limonunuz evinizde yoksa limon tuzu da kullanabilirsiniz. İkisi de olur. Ve tekrar kavanozum dolana kadar kornişonlarımı yerleştiriyorum. Bu şekilde bütün kavanozlarımı hazırlayacağım. Sarımsak, kornişon, biber, sarımsak olacak şekilde sırayla bu şekilde bütün kavanozlarımı yerleştiriyorum. Limon dilimleri aralara yerleştirebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi limonunuz yoksa limon tuzu da kullanabilirsiniz. Ben iki tane büyük kavanoz ve dört tane de küçük kavanoz e, turşular elde ettim. Oldukça bereketli oluyor arkadaşlar. Kornişon turşusunu kütür kütür yemek isterseniz mutlaka benim ölçülerimle yapmanızı öneririm. Ben her sene bu şekilde yapıyorum ve gayet de güzel turşular elde edip afiyetle tüketiyoruz.
Evet, üzerlerine de limon dilimleri yerleştirdikten sonra kaya tuzu ekliyorum. Küçük kavanozlarıma birer yemek kaşığı, büyük kavanozlarıma ikişer yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Mutlaka kaya tuzu olsun, sofra tuzu kullanmayın. Sofra tuzu kullanırsanız turşularınızı eritir arkadaşlar. Her yerde satılıyor arkadaşlar, marketlerde her yerde satılıyor. Turşuluk tuz olarak satılıyor. Küçük kavanozlarıma birer çay bardağı üzüm sirkesi ekledim. Büyük kavanozlarıma da ikişer çay bardağı üzüm sirkesi ekledim. Bu ölçüler tam, tam kıvamda, tam yeterli oluyor. Ne eksik ne fazla ekleyin arkadaşlar. Benim söylemiş olduğum ölçülerde yapın. Üzerine kaynatmış olduğum sıcak suyumu ekliyorum. Kornişon turşularımın üzerine çıkacak şekilde suyumu ekliyorum. Suyumuz mutlaka kaynamış su olsun arkadaşlar. Bu işlem çok önemli. Evet, artık kavanozlarımın kapağını sıkıca kapatıyorum. Sıkıca kapattığınıza emin olun. Kapaklarını güzel kapatmazsanız turşularınız bozulabilir, hava alır ve bozulabilir. Bu arada arkadaşlar kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, beğenip yorum yazmayı unutmayalım. Destekleriniz için teşekkür ederim. Birbirinden güzel tariflerim için zil sesini açık tutmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, ben güzelce tekrardan güzelce sıkıca kapattım. Evet, on on beş gün sonunda turşularımız olacak. Serin bir yerde muhafaza edelim. Buzdolabında koymanıza şart değil arkadaşlar. Mutfak dolabınızda, kilerinizde, serin bir yerde, güneş almayan bir yerde muhafaza ederseniz turşularınız olacaktır. Kütür kütür turşular yemek isterseniz kesinlikle bu şekilde yapın arkadaşlar. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Yeni videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.